var. <gülüyor> <gülüyor> ee, hazır mısınız? Hazır mısınız? Hadi izleyin. Çaylar benden. Dur, benden. Hayır benden. Hop çaylar benden. Eee çaylar kimden peki? Benden. Benden ulan. Bir dakika. Bu meseleyi çözelim. Bir atışma yapsınlar. Hangisi kazanırsa çaylar ondan. Tamam. Tamam. Helal Kim başlıyor? O başlasın. Ha. Estağfurullah abi sen büyüksün. Öyle öyle. Aşıksan vur söze, şoförsen bas kaza. Sevene can feda, sevmeyene elveda. Helal olsun. Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş. <laughs> Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara. <laughs> Gaz fren şanzıman halin duman. <laughs> Sev beni, seveyim seni. <laughs> ee, Aşk bir otobüstür binmesini bilmeli. Son durağa gelmeden inmesini bilmeli. <laughs> Bana hava atma. Havan kime yabancı? Kapılma rüzgarıma sen de aldanırsın. <laughs> Sollama beni sollarım seni. <laughs> Geçme beni ezerim seni. <laughs> Dünya dikenli bir hayat. Sevenlerde mi kabahat? Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. İstedim vermediler, sen şöpersin dediler. Tamam. Emeğimiz bilek zoru, Allah'ım sen bizi koru. Tamam. Aşk bir sudur, iç iç kudur. Aşkı çekene, Dur, derdi bilene sor. Dur, Aşk çekenin, yol gidenin. Kabahat sende değil, Dur, seni lan. seven de. Naberrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrr <laughs> <laughs> <Çok güzel. Gülüyor> Türkiye'nin tarihindeki ilk videosunu seyrettiniz. Kanalımıza çeşitli formatlarda videolar yayınlayacağız. Bu da başlangıç. Görüşürüz.